Zikir yaptığım zaman çok mutlu, huzurlu, hatta aşka geliyorum. Kalbim yerinden çıkacak gibi oluyor. Öyle ağlıyorum ki gözlerime ağrı giriyor. Bir anda o hal benden gidiyor. Ne yapmalıyım? Allah razı olsun. Sizi çok seviyoruz. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun demiş efendim.
Allah razı olsun. Herkes öyledir. Manevi hali her anda aynı seviyede tutmak hiç kimse için mümkün değildir. Yani namazdayken farklı bir haldeyiz, zikirde farklı bir haldeyiz, gece uyandığımızda Allah ile olduğumuzda farklı bir haldeyiz ama gündüz farklı bir haldeyiz. Allah öyle buyurdu. Peygamberine buyurdu. Gündüz senin için bir meşguliyet vardır. Yani başka şeylerle meşgul olunca farklı olur. Ama herkesin hali de farklıdır. O anda öyledir. Zikir bitince ya da namaz bitince farklı bir hali olacak. Mesele o değildir. Yani mesele sürekli o muhabbet halinde, aşk halinde, feryat halinde olmak değildir. Mesele gönlün o halde olmasıdır. Gönlün. Gönlün huzurda olmasıdır. Rabbinin huzurunda olduğunu unutmamasıdır. Rabbinin hesabını yapmasıdır. Yoksa böyle o muhabbetle coşması değil. Aynı zamanda iman deyince sadece onu muhabbet olarak anlamak yetmez. Onun bir de haşyet tarafı vardır, bir de edep tarafı vardır. Muhabbet, haşyet, edep aynıdır. İmandır yani. Hal değişir. Bunu böyle sorun gibi görmek ya da eksik ya da yanlış gibi görmek doğru değildir. Herkes öyledir. Evet.